Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde layer'dan bahsetmiştim. Çünkü bu dersimizde yapacağım hani ihtiyaç olabilecek diye ondan bahsettim. Çünkü bu dersimizde teknik resim çizimi tekrar bir teknik resimden bahsedeceğim. Tekrar bir çizim yapacağız. İki ders önce bahsettiğim gibi. Arkadaşlar ne yapmıştık? Ön görünüş, plan görünüş ve yan görünüşün belirli kutular içinde izografik çizim modunda çizdiğimiz bir objeyi şeylere taşımıştık. Buradaki çizim yüzeylerimize taşımıştık. Bunun kısa gösterimi de arkadaşlar aslında hani direkt bir artı işaretiyle gösteriyoruz bildiğiniz gibi. Hani biz bunları daha önce hani şu şekilde oluşturmuştuk. O dersimizde bahsettiğim gibi örnek olarak veriyorum. Bu şeklimizde bu şekilde oluşturmak yerine hani pratik olarak göstermek açısından hemen bir artı işareti çiziyoruz. Bu bizim neyimizi belirliyor? Ön görünüş, plan görünüş ve yan görünüşümüzü belirliyor arkadaşlar. Burada hemen bunu kalın çizgimize alalım. Burada örnek olarak bir çizim yapacağım. Örneğin, pardon, şunları ölçülü çizelim. Şu şekilde 20'şer olarak ben hani çizimimde bir şey çizmek istediğim bir obje var. Örneğin o objeyi şimdi şu şekilde bir şey çizdim arkadaşlar. Şurayı bir 20 daha atıyorum. Buradaki her modül 20-20 gidiyor. Bunun plan görünüşü için kesik çizgiyle taşıyorum.
Yani eşit uzaklıkları tercih etmemin sebebi hani 45 derecelerle şeylerle aynı gitsin diye. Şöyle yapalım. Mesh Properties MA komutuyla bunları tekrar şey yapıyorum. Bunlar kesik çizgi olarak kaldı. Yine makinedeki gibi havada bir çizdim. Hazırladım arkadaşlar. Bir obje hazırladım. <clears throat> Bu objemiz ölçülerine bakacak olursak hani 20'şerden gitti. 20, 20, 20, 20, 40, 20, 20, 20, 40, 60 arkadaşlar. Bu da 50 derinliğinde böyle bir çizim hazırladım. Bunun yanında ön görünüşümüz, plan görünüşümüz ve yan görünüşümüz olduğundan bahsetmiştim. Bunun aynısını şimdi izometrik çizim modunda oluşturacağım arkadaşlar. 50 uzunluğunda 20, 40, 60, 80 eninde 50 ve kapatıyorum. Bu tabanımız ya da üst kısmımız olmuş olsun arkadaşlar. Bunu şu şekilde aşağıya da ne demiştik? 20, 40, 60 olarak geliyoruz. 50 olarak geliyoruz. Burayı böyle kapatıyoruz. Şurası da 80 kapatıyoruz. Copy 20 copy 20.
Bu şekilde <clears throat> pardon, bir çizimimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Kaçtı burası? 20. Biraz daha uzunluğunu arttırabiliriz. Şimdi şunu biraz daha arttıralım. Daha anlaşılır. Daha hepsini aynı anda alamadığım için şöyle yapayım arkadaşlar. Bir 20 daha arttıralım. Evet. Çizimimiz bu. Ön görünüşümüz, yan görünüşümüz ve plan görünüşümüz bu şekilde olan bir çizimi hazırladıktan sonra bunun bir kesit alma işlemini yapacağım arkadaşlar. Bu teknik resim olaraktan biraz daha soru olarak karşımıza çıkan şeyler. Örneğin şöyle bir eksende şu şekilde bir bizim yüzeyimizle bu cismi kestiğimiz zaman nasıl bir şekil alacağını göreceğiz arkadaşlar. Tam orta noktadan geldim. Yani bunu şöyle bir kesme yüzeyiyle kesiyoruz arkadaşlar. Bıçakla bunu kestiğimiz zaman bu çizim nasıl bir şekil alacak? Onu çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Burada önemli nokta, birazdan hemen şeyden de bahsedeceğim. Başka bir kesimden bahsedeceğim. Yani iki boyutlu değil, 3 boyutlu bir yüzey hazırlayarak, yani öyle bir şeyde bahsedeceğim. Şimdi biz bunu, buradaki trik nokta, önemli nokta bizim objemizin üzerindeki yüzey, kestiği andaki çizgileri, hatları biz gördüğümüz zaman işimiz çok rahat arkadaşlar. Bu hemen çiziyorum üzerinden tekrar. Örneğin kestiğimizi mavi şu kalınla kesiyormuş gibi yapalım. Buraya herhangi bir bıçağı soktuğumuz zaman bunun ilk girdiği yer burasıdır arkadaşlar. Bunda herhangi bir problemimiz yok. Diğeri bizim şu çizgileri görünmez olarak Görmemizde fayda var. Sebebi bu çizgi bu kadar mesafe ilerlediği zaman kesmeye devam ediyoruz. Şu bizim alt noktamıza geldiği zaman burada bir nokta yakalıyoruz arkadaşlar. Bu nokta şu kenarın bu kadar mesafe indiğimizdeki noktası. Aynısını buraya da taşıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu da zaten gördüğünüz gibi bunu yakalıyor. Düz kesmede herhangi bir problemimiz yok zaten. Bu yardımcı çizgileri şimdilik sildiğimiz zaman bu yüzeyimiz bu yüzeyimiz zaten. Bu yüzeyimiz de bu yüzey. Şu bir temizleme işlemlerimizi yapalım. Bizim ana kesimden sonraki oluşan kısmımızı, pardon, şöyle oluşturursak kesimden sonraki objemiz gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Ne yaptık? Bizim kestiğimiz yüzeyi aşağılara taşıdık. Hemen bunu CTRL X ile alıyorum. Undo ile geri geliyorum. Tamam. CTRL V, bunu yapıştırayım. Bu bir kenarda dursun. Şöyle move edelim. Move previous diyorum. Önceki move ettiğimi buraya aldım arkadaşlar. Peki. Şimdi esas bizim zevkli ve önemli noktamız. Peki bizim bu yüzeyimiz böyle bir yüzey olmuş olsaydı. Yani burada da aslında yüzey 3 nokta tarif etti. Yani bir yüzeyin oluşabilmesi için biliyorsunuz uzayda 3 noktaya ihtiyacımız var. Birinci noktamız, ikinci noktamız, üçüncü noktamız. Burada çok fazla noktamız vardı. 1, 2, 3 olabilirdi. 1, 2, 3 olabilirdi. Şimdi biz bunu direkt 3 noktalı bir yüzeyle veriyoruz arkadaşlar. Yani 3 noktanın tarif ettiği bir yüzeyimiz nedir? 1, 2, 3. Orta nokta örnek olarak verdim. Orta nokta ve köşe nokta. Bunu orta nokta olarak almayabiliriz. İndirelim aşağıya biraz. Ne kadar indirdiğimizi bilmiyorum. Yine Aynı şekilde bunu geriye veya ileriye alabiliriz. Yani bunlar tamamıyla hani sorudan soruya göre veya o anki duruma göre değişebilecek şeyler. Hani çizim için kesiti nereden alacağımıza göre. Bunlar sadece bizim pratik yapmamızı sağlayan şeyler arkadaşlar teknik çizimde. Buradaki önemli nokta, böyle bir çizimle karşılaştığımız zaman, böyle bir kesimle karşılaştığımız zaman şu yüzeyin bizim cismimizin kenarlarında aldığı şekli, yani kenarların bittiği zaman, keseceğimiz zaman, kestiğimiz zaman orada oluşturduğu hattı bulmamız arkadaşlar. 3 nokta tarif ettiği için 3 kenarımız var. Ama bu gördüğünüz gibi cismin üstündeki paralelliğimiz, cismin üstündeki açımız değişmez. Cismin üstünde gördüğümüz açı bizim bu yüzeyin açısıdır. Bu yüzey burada bu açıda. Ama şu yüzeyin, yüzeyimizin bu kenarına, yani bu tarafa giden yönünün bu cisim üzerinde nerede olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bunu çözdüğümüz zaman zaten problem çözülüyor. Bakın bu eğim bu yüzey üzerinde her yerde sabit gider arkadaşlar. Yani biz kesim yaptığımız zaman bu şekilde kesiyoruz. Bu ne demek? Son noktada da bu açımız korunuyor demek. Son noktadaki açımız cismin arka yüzeyinde arkadaşlar. Arka yüzeyindeki bir nokta. Bu kenarda olduğu için hem ön yüzeyine hem arka yüzeyine hitap ediyor. Hemen bunu şu hale dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Yani biz diyoruz ki bu cisim kesildiği zaman artık şu yüzeyi tanımlayan çizgimize ihtiyacımız kalmıyor. Yüzeyi bu hale soktuktan sonra kesme yüzeyini işimiz büyük ölçüde kolaylaşıyor. Zaten hemen şu anda şu görüntü ile çoğumuz hani bunu yapabiliriz. Hemen şuradaki noktamızı taşıyorum. Şu çizgimizi görünmez olarak cismin arkasını da görelim. Bu buradan devam ediyor. Şu şekilde.
Bunu da bu yüzeyden kesip, pardon, düz olmayacak artık. Biraz önceki gibi yaptım. Şu açıyla kesildiği için bu noktadan şu yükseklik kadar aşağıya kesiyoruz. Bu noktadan şu yükseklik kadar aşağıya kesiyoruz. Nereye kadar? Bu çizgimize kadar arkadaşlar. Ve görünmez olan cismin arkasında kalan bu çizgimize kadar. Yani bunları da burada birleştirdiğimiz zaman ve temizlik işlemlerimizi yaparsak şu önceki cismimizin bu halini de temizlediğimiz zaman şu şekilde kesilmiş oluyor. Yani buradaki ana trik noktamız neydi? Bizim bu yüzeyin açısını cismin üzerinde görebilmek arkadaşlar. Bunu gördüğümüz zaman bu tarz bir şey çok kolay. Bundan bir örnek daha yapacağım. Ondan sonra bitireceğim arkadaşlar. İkinciyi de buraya alalım. Örneğin şöyle bir yüzey oluşturacağım. Şu cismi de biraz daha şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Daha farklı bir kesit çıkarmak için ölçüsüz olarak çalışalım. Bu yüzeyimiz buradan geçsin. Bunu biraz daha arkaya atıyorum. Ben de bilmiyorum şu anda şeklin ne çıkacağını. Bunu yukarı kaydırabiliriz arkadaşlar.
Bunu da bu köşeye indirebiliriz. Evet. Bu yüzeydeki açımızı biliyoruz. Cisme buradan giriyor yüzey. Kesmeye başlıyoruz. Buradan çıkıyor. Buradaki noktamızı biliyoruz. Üstte nereden girdiğini bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü yüzeyin tanımladığı çizgi cismin içinde kalıyor gördüğünüz gibi. Biz bu cismin içindeki noktayı, yüzeyimizin açısı budur. Objemizin yüzeyinde gördüğümüz için bu açıyı taşıyoruz. Nereye kadar? Cismin yüzeyine kadar. Cismimizin yüzeyini biraz dışarıda bıraktık. Bu bir sonraki şeyde yapalım bunu. Bu kadar şu açıyı biraz daha kısa tutayım. Çünkü şimdi zor gelebilir. Şöyle yaparsak, evet. Şimdi bu daha iyi. Bizim bu cismi bu yüzeyle kestiğimiz zaman cismimizin üstündeki ana hattımız bu olmuş oluyor arkadaşlar. Şu çizgiyi artık unutabiliriz. Ve bundan sonra da işimiz çok kolaylaşıyor. Ne yapmıştık? Bu cismin şu arka, şöyle oluşturalım objemizi. Arkada kalan görünmezleriyle biraz bunu oluşturalım. Evet. Arkada görünmez çizgilerimiz de burada. Bizim üst yüzeyde kestiğimiz bu nokta aşağıya bir şekilde devam edecek. Hangi açıyla devam edecek? Yüzeyimizin şu açısıyla devam edecek. Nereye kadar devam edecek arkadaşlar? Şuraya kadar. Hemen onu orada bitiriyorum. Aynı şekilde bu açımız nereye kadar? Şu yüzeyde de bu kenarda da şuraya kadar böyle inmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu iki noktayı ben burada birleştiriyorum.
Bunu da maviyle yapalım. Şu iki havadaki noktamı da kopartıyorum. Şu bizim yardımcı çizgilerimizi artık işimiz kalmadı, siliyorum. Ve temizleme işlemimi yapıyorum arkadaşlar. Bu cisim kesildiği zaman bu yüzey tarafından son aldığı şekil bu. Umarım anlaşılmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derslerimizde daha farklı teknik resimle ilgili ve bu kesmelerle ilgili daha farklı örneklerde yapacağız arkadaşlar. İyi günler.